Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz futbol oyununu oynayacağız. Bir de futbol oyununun sonunda şöyle bir iddia koyduk. Yani Berat'la oynayacağım. Şöyle bir iddia koyduk. Kaybeden kazanana 5 tosa veriyor. İkisi güçlü, ikisi ay pardon, geriye kalanlar istediği gibi olabilir. Ve sizi bekletmeden hemen geçelim. Pardon. Oyunun adı neydi? Ha, futbol oyununa. Evet. Siyah pardon. Maviler Fransa oluyor. Kırmızılar Türkiye oluyor. Top yok. Top yok. Bu oyun her zaman maviler başlıyor önce. Top yok.
Arkadaşlar.
Top yok.
Arkadaşlar.
Oğlum topun yerini söyle çabuk.
Arkadaşlar.
Topun yerini söyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mete'nin gözünde sorun olduğu için buradaki
Top nerede ya? <laughs> Ya kale de beyaz, top da beyaz yani. Şimdi haklı mıyım değil miyim? Evet, başlıyorum. Bak ben buradan çok iyi gol atarım.
ya
Aha, ne dedim?
gol mü?
Gol.
Abi her oyuna başlangıcında gol atıyorum. Bu nedir ya? Bu nedir?
O da benim sayılıyor. Gol. Tamam, şimdi gol. Arkadaşlar şurası çizgi sayılıyor. Buraya gelen toplar gol sayılmıyor. Bu girip çıktığı için bunu mecburen gol... Ne yapıyorsun? <laughs> Mecburen gol sayıyoruz. Yani arkadaşlar bu arada Berat'ın da bir kanalı var. Adı Kamil Akbaş. Şöyle profil resminde sakallı biri var. Abone olursanız o da sevinirmiş. Kaleciden sekti ya.
Sekti sıktı.
Belki bu maçın spikerli halini senden bekliyorum. Videosunu çekip bana gönder. Ben de onu kendi kanalımda paylaşayım.
Ben gol atacağım.
Şöyle Fransa ile Türkiye'nin kadrosunu çıkar. Öyle senden bekliyorum onu.
Hadi at.
Aa, ben de ya, doğru. Bağırma bak, çocuklar uyuyor.
Bağırıyorsun kardeş. Karış. İyi vallahi sana iyi vallahi.
Arkadaşlar şu an biz 29 aboneyiz. Ama benim hedefim 80. 80 abone olursak ne yapayım? Onu bir düşüneyim. Sonra yaparız. Yani videonun sonuna yakın söylerim.
Yani çok kötü bir durum yapmamış.
Yani aklıma geldiği zaman söylerim. Sonuna yakın olur o da. Büyük ihtimal.
Bak.
Ya arkadaş.
Bak.
Arkadaşlar son videomu izlediniz mi? Film tavsiyeleri.
Uy.
İzlediyseniz yorumlara yazın ve bir şey daha isteyeceğim sizden.
Şu tarafa çeksin.
Öyle bir şey yok.
Kime daha yakın?
Bana.
Hayır.
Bana da yakın. Ben elimle vurdum şimdi.
Bekle bekle bekle. Ha, tamam. Çok güzel. Yaşar.
Ha, o benim film tavsiye ettiğim tavsiyelerden izlediklerinizde sanırım. Tamam, bağırma.
Oo! Tam gol. Gol.
İzlediklerinizi yorumlara yazın, güzel mi kötü mü diye.
2-1. Arkadaşlar Mete konuşurken 2-1 oldu.
2-1 mi oldu?
Evet. Tamam.
2-2.
Adamın kafasından sekti girdi bari.
Asist ve asist benim, gol Türkiye'nin.
<laughs> 90'a buradan 90'a girdi.
Evet.
Uy.
Şuradan bir tane gol atalım. Kazanırsam 5 tasom alırım yalnız.
3-2. 3-2. 3-2 kardeş. Bak.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Çünkü bu videoyu çekene
Ona vursana.
kadar canımız çıktı. Kaç kere deneme yaptık. Bir annem girdi odaya, bir Berat ağladı. Sen hile yapıyorsun diye. Bana birisi. Oha, gol. 3-3.
Bir dakika. Kafa topunda final maç oynuyoruz gibi aynı.
Aynen. Gol mü?
Evet. Bak nasıl oldu biliyor musun?
4-3 tamam. Anlatma anlatma.
Attım şuradan.
4-3. Sekti ya.
Oğlum ben bu maçı alacağım gibi vallahi billahi. Allah adam kafa attı topa ya.
Sana da yakın.
Kanka bana hep top geliyor nedense.
Çık çık çık.
Bir an kendiminki sandım ha.
Bende bende bende. Hadi be. Kalecinin kafası olmasaydı. Ah. Çizgi. Bu videoda anlattım mı bilmiyorum. Bir sürü deneme yaptığımız için aklım başka videolarda gitmiş olabilir. Şurası çizgi sayılıyor. O yüzden gol sayılmıyor.
Bir dakika. Tam.
Oraya gelenler.
Abi çok kötü. Abi çok kötü.
Ya orada vuramıyorum ben.
Bak. Kanka bugün çok hareket yap.
4-3 değil mi? Sayılır. Bu da sayılır.
Ya başlarım ya.
<laughs> Gittikçe geriye gitti.
<laughs>
Hadi be, benim oyuncumdan sekti. Bağırma bağırma.
Bak benim bu oyuncunun adı Ronaldo. Anladın?
Türkiye'de Ronaldo ne arasın ya? Bundan kafa yok.
Ne alaka oğlum? Ronaldo. Yaşar. Yaşar hazırlanıyor.
Ronaldo Türk değil ki.
Yaşar. Yaşar bir sürü.
Ya ben oradan atamıyorum ki. Benim attığım yer şurası.
Ronaldo. Ronaldo.
Oğlum Türkiye...
Bir de ben yanlışlıkla böyle yapıp kendi kaleme atacağım.
Hadi hadi. Hızlı hızlı.
Kesin gol.
<laughs> Gol değil abi.
Ne dedim abi?
4, 5, 3. 5-3 değil mi?
Aynen 5-3.
5-3. Kanka ben bu maçı çok kötü aldım ama.
Bari ben Ronaldo'yu vermem. <laughs> Ona göre.
Tamam vermiyorum. Ama güçlü vereceksin ha.
Ronaldo'yla Neymar'ı vermem. Evet. Sen itiraz etmeyeceksin ama. Ben onu istiyorum, şunu istiyorum diye.
Bana daha yakın. Ben niye itiraz edeyim sen?
Hep ediyorum da o yüzden.
Bak gördüm, bir dakika vurma, sana bir şey anlatıyorum. Bak gördün mü, tam ben böyle yapıyordum.
Anlatma, vuracağım. Konuşurken.
Ha vur hadi. Çok güzel vuruş Yaşar, bence Yaşar çok güzel vuruyor.
Öf.
Ben bu maçı almak için sabırlı.
Kaleciden sekti ya.
Bu benim kalecim çok güçlü. Türkiye'nin gücü adına Zeus.
10'da bitiyor maç.
Ben her türlü alacağım için arkadaşlar. Bak böyle gol gelirse.
Girmez.
Bak.
Çık.
<laughs> Denemelik atış. Abi ayaklarım. Oğlum kale bile boştu be.
Bana daha yakın. Ben burada proyum. Buradan her çeşit atarım.
Evet <laughs> gördüm.
Yine tekrar burada.
Gördün. <laughs>
Senin kalecinden sekti, o yüzden bana koyuyorsun. Benim bir tane oyuncuma koy.
Nereye? Al nereye?
Şuraya geçmesin, şuna koy. Çünkü buna daha yakındır.
Buna. Bekle bekle. Ha vur. Oy, o vurmadan hızlıca şey yaptık.
Gol.
Bak bu ince geçti çok madde, kafan çok çalışıyor senin.
<laughs> Yavaş.
Büyüyünce sen
Değil. 5-4 değil mi?
vallahi billahi gol.
Gol mü?
Vallahi billahi gol.
Çizgi.
Hayır öyle oldu bak. Şekil şuradan girdi, çok incecik böyle geldi.
Emin misin?
Evet eminim, vallahi eminim.
Şöyle olmadı bak.
Yemin ederim bak.
Şöyle kalecinin iyi tam.
Öyle oldu, evet öyle oldu. Kaç kaç kanka?
Gol.
Hayır.
90'a astım. Bir çektim şuradan şöyle girdi çıktı.
Tamam kaç kaç?
6-5.
Tamam. Abi, oha.
Ben buradan atamıyorum ya. Dedim atamıyorum ki.
Benim de Mete'de en çok korktuğum o. Hep sen benim kaleye şut çekiyorsun kanka, niye böyle oluyor? Bir de golmüş. Bir de bir gol.
Gol girmez.
<laughs>
Kaç kaç?
7-3, 7-5, 7-5. 7-5. 7-5. 7-5. 7-5.
8-5. 8-5.
Gol.
En kaç? 8-6. 8-6.
Geri dönüş yapabilir miyim?
Ay yapamazsın. İmkansız.
Gol.
Gol.
Oradan niye başlıyorsun oğlum?
Buradan. Kaç? 7-5.
8-7.
8 7-8.
Hadi.
Fırat abi. Bilerek oraya attım ha. Haberin olsun. İstesem gol değil mi? Oğlum bak. O buradan çevirsem maçı.
8-7 ha.
Evet.
Buradan çevirirsem dünya rekoru. Arkadaşlar bu arada bunu da söyledim mi bilmiyorum. Biz şu an 29 aboneyiz. Hadi ben onu 30 olarak sayayım.
30 niye say?
Benim hedefim 80. 80 abone olursak buz yiyeceğim. Bir tane şöyle küp buzlardan yiyeceğim. Bizim dolapta var. Sırf 80 abone için. Gol.
Vallahi vallahi geri dönüş.
8-8.
Helal olsun be.
9-8.
Ama baba pro buna izin vermez kankalar.
Kaleci.
Bak Mete de diyeceksin. Mete buna izin. Bak hadi son.
Hadi.
Ya, <laughs> ya başlarım ya. Hadi bir.
Oh. Hadi bir 9-9 yapalım.
9-5. Ay 9-8.
Aha.
9-8 kanka.
Hadi bir 9-9.
9-8. 9-8. 9-8. 9-8.
Bağırma. Çocuklar uyuyor.
Bağırıyorsun oğlum.
Ben ona bağırma diyorum.
Mete, iPad'ini al annem oradan.
Tamam açayım.
Anne bir dakika dur şu an. Şu an çok mühim bir yerdeyiz.
Oy.
Çok önemli bir yerdeyiz.
Ka.
Kafa topu final maçı.
Diğer topu buldunuz mu siz?
Hayır.
Abi çok kötü. Abi. Ne? Abi.
Çık. Çok eğlenceli. Yok anne orada.
Bana da yakın. Çok kötü.
9-8. 9-9.
Hadi iPad düşecek hadi.
9-9 olsun.
Hayır. Atışı tekrarlayabilir miyiz?
Hayır yok.
Koy. Koy oraya.
Koyacağım.
Tamam anne, bir dakika ya. Anne hadi çabuk çabuk anne. Tamam anne, sonra takarız onu. Berat öyle istiyor.
Oğlum çok kötü. Ay ay.
Ah elim.
Uy.
9-9 olsun hadi.
Kanka çok kötü. Oğlum.
Gol.
Hayır gol değil.
Gol. Bak böyle oldu.
Gol değil.
Bir dakika. Sesini bir vurdum. Bak şunun üstünden şöyle sekti, geri çıktı.
Tamam tamam gol tamam, anlatmana gerek yok.
Gol. 9-9.
Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Bir dakika.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Tamam hadi. 9-9. Çok heyecanlı.
Oğlum çok kötü lan. Oğlum altıma sıç.
Belki şu maç bitsin sana bir şey söyleyeceğim.
Kanka.
Çok heyecanlı geçiyor.
Bir dakika hayır. Ya lütfen.
Sayılır.
Ya Mete hayır.
Gol! Gol!
Gol değil.
Gol! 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 Gol!
Gol değil.
Oo! Evet Berke, sana söyleyeceğim şuydu. Bu maçı Brezilya'nın ve Türkiye'nin kadrosunu çıkartıp spikerle olarak sunabilir misin?
Al.
Şu an kazandım ve çok mutluyum. Görüşmek üzere. Tasoları boş ver. Ben ondan sonra alırım. Size de söylerim. Bir dahaki videolarında görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.